Yeni almış olduğum DeepCool markasının kule tipi işlemcisinin kutusunu açılışını yapıyoruz arkadaşlar. İşlemcim için almış olduğum DeepCool markasının kule tipi soğutucusunun kutu açılışını gerçekleştiriyorum. Bir adet kullanma kılavuzu klasik. Şöyle yatıralım. İşte bayağı büyükmüş ve ağır. Şurada zaten dijital göstergesi olacak. Şöyle altıda direkt macunlu gelmiş. Kabloları var. Burada da muhtemelen işlemci soketine göre parçaları var, evet.